Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Ben Nazlı Şahin. Şimdi az önce kalktım. Kahvaltımı yaptım. Şimdi kitap okuyacağım. Sonra ders çalışacağım. Bir şeylerle ilgileneceğim. Malum olaylardan dolayı evdeyim. Üniversite 3'e gidiyorum. Ve ben de artık sizler gibi vlog çekmeye başladım. Çoğunuz gibi. Başta Demet ablam olmak üzere bütün, bütün vlog çekenleri izliyorum. Elif abla olsun, işte Demet abla olsun, dediğim gibi daha bir sürü kişiyi izliyorum ve hepsini çok seviyorum. İlk başta Demet ablam olmak üzere. İyi ki varlar. Yani ben de onlar gibi başlamak istedim. Bugün ilk günüm. Eğer bir hatam olursa affola. Sizleri seviyorum. Eğer kanalımı beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kitabımı okuduktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 266'ya geldim. 34 sayfa okudum. Biraz şimdi kendime kahve yapacağım. Türk kahvesi. Onu da çekerim resmini. Sonra da dersim var 12.45'te. Onu dinleyeceğim. Görüşürüz daha sonra. Evet arkadaşlar, 12.45'te başlayacak olan dersim başlamadı. Ben de kendi yapacaklarımı yapıyorum. Ders çalışıyorum yani. Sonra da annemle spor yapacağız. Şimdi sizi hızlı çekime alıyorum ve ben ders çalışıyorum. Sizi seviyorum.
Evet arkadaşlar, şimdilik bir saat kadar bir çalışmamı yaptım. Yani aşağı yukarı bir saat olmuştur herhalde. Şimdi size kitaplığımı göstereceğim. Böyle bir kitaplığım var. En sevdiğim kitaplarımdan bahsedeceğim. Şu İpek Ongun'un kitapları var bende. En sevdiğim yazardır kendisi. Onlarla ben okumayı sevdim. Daha sonra Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf'u var. Ondan sonra şu Hayata Yön Veren 200 Söz var. Cengiz Erşahin'in kitapları. İşte cesaret veren öyküler var. Başka bir tane daha vardı. Cengiz Erşahin'e olan. <laughs> O da şey kendini ateşle, zorluklara karşı kendini ateşle. Ondan sonra Manolya kokulu hikayeler, Papatya kokulu hikayeler. Bu Heidi, Yeşil Işın, Küçük Prens, Robin Hood, Tom Sawyer. Bunları da çok seviyorum. Harry Potter, meşhur olan Fakir Çocuklar. Ondan sonra bir sürü kitap var. Yani bir sürü kitabım var. Hepsini de çok seviyorum. Daha sonra Reşat Nuri Güntekin'in Misli'nin Arkası. Buna başlamadım. Şu anda okuduğum bir kitabım var. Sabah göstermiştim zaten. İlber Ortaylı'nın Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bir tane daha kitabım var. Onu şu anda annem okuyor. O da İpek Ongun'un. Daha sonra İclal Aydın'ın Üç Kız Kardeş adlı kitabı var. Ayrıyetten Hayat Güzeldir diye bir kitabı var. Ona başlamadım. Daha bu kitaptan sonra başlamadık, okumadıklarımı okuyacağım. Benim kitaplık turum böyle. Daha sonra aklıma geldikçe size tanıtırım kitaplarımı. Bir de ben bu arada gitar da çalıyorum. Bir gün size gitar da çalarım. Şimdi annemle spor vakti. Evet arkadaşlar. Şimdi annemle spor vakti. Bir yandan karantina günlüklerinde spor yapıyoruz. Bir yandan da <laughs> yiyip içip oturuyoruz.
Ama spor yapmak iyidir.
Sporda ihmal etmiyoruz tabii, yiyip içerken.
Atatürk ne demiştir anne?
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Evet, o yüzden her zaman spor yapıyoruz. Hadi siz de bizle birlikte spor yapın. Spordan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, sporumuzu yaptık. Şimdi meyve saatimiz. Sağlıklı besleniyoruz ve kilo almıyoruz. Evet arkadaşlar, yine ders çalışıyorum. Saat 16.22. Biraz ders çalışacağım. Sonra annemle yemek yiyeceğiz. Böyle. Benim günüm böyle geçiyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazın. Nasıl geçiyor günleriniz? Ben ders çalışayım. Sizleri de hızlı çekim alayım. Sizler de benimle birlikte ders çalışabilirsiniz. Ya da bir işiniz varsa o işinizi yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi yemek vaktimiz. Biz iki öğün yediğimiz için 5'te yemek yiyoruz. Bu salatamız. Daha sonra burada pilavımız var birazcık. Burada kuru fasulyemiz var. Bir de etimiz var. Bize afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben sabahtan beri video çekiyorum. Biraz kendimi de göstereyim dedim. Kendimi biraz tanıtayım beni tanımayanlar için. Benim adım Nazlı Şahin. Ben üniversite 3'e gidiyorum. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde okuyorum. Böyle işte sevdiğim şeyler gitar çalmak, kitap okumak, YouTube'da bir şeyler izlemek, annemle vakit geçirmek. Annem bu arada kuaför. İlerleyen zamanlarda onun nasıl saç yaptığını da gösteririm.
Başka merak ettikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bahsederim. Bir gün kitaplık turu yaparım. Bu videoda biraz kitaplarımdan bahsettim, gösterdim. Ben vlog çekenleri izliyorum. Başta Demet abla olmak üzere. Demet İnam. Sizlerin de takip etmesini isterim onları. Onu. Çok çok iyi biridir kendisi. Çok severim. Bu YouTube'un bana kattığı en değerli kişi Demet abla. Çok seviyorum onu. Sağ olsun da beni seviyor. Onun bir tane oğlu var, Hamza. O da çok tatlı. İzlemenizi tavsiye ederim onun videolarını. Böyle. Onların sayesinde, onları izleyerek ben de heveslendim. Ben de bu yola çıktım. Artık ben de video çekeceğim. İlk günüm olduğu için biraz heyecanlıyım. Maruz görün bu heyecanımı. Eğer size karşı bir kusurum olduysa özür dilerim. Böyle. Yani gün içinde ne yaptıklarımı, annemle birlikte neler yaptığımızı falan paylaşacağım sizinle. İnşallah güzel şeyler paylaşırız. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere akşam. Son kapanışı yapacağım. Şimdi ders çalışacağım birazcık. Evet arkadaşlar. Bugünü ben böyle kapatıyorum. Sütle ve iki tane annemin yaptığı güzel kurabiyeyle. Yarın tekrardan görüşmek üzere. İnşallah yarın ikinci günüm olacağı için daha rahat hissederim. Daha rahat konuşabilirim diye hissediyorum. Eğer bir yanlışım olduysa affola. Hepinize iyi akşamlar. Sizleri seviyorum. Kanalımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.